Kar amacı gütmeyen ücretsiz sesli kitapların ve podcastlerin yer aldığı Kitap Dinler uygulaması yayın hayatına başladı. Dinle, Düşün, Değiş sloganıyla Türkiye'nin de içinde bulunduğu 7 ülkede hizmete başlayan uygulama çok yakında birçok ülkede de yayın hayatına başlayacak.
Kar amacı gütmeyen ücretsiz sesli kitapların ve podcastlerin yer aldığı Kitap Dinler uygulaması yayın hayatına başladı. Dinle, Düşün, Değiş sloganıyla Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore, Bulgaristan, Almanya, İngiltere ve Belçika olmak üzere 7 ülkede hizmete başlayan uygulama çok yakında birçok ülkede de yayın hayatına başlayacak. Tüm tablet ve telefonlara uygun olan uygulama ücretsiz olarak indirilebilir. Tamamen gönüllüler tarafından desteklenen projenin amacı, ne zaman ve nerede olursanız olun, yeni bir kitaba başlamaya hazır olduğunuzda aralarında seçim yapabileceğiniz en iyi ve en yeni başlıkları sunmak. Uygulamayı kullanmak için internet bağlantısına gerek yok. Tablet ve telefona indirip internet bağlantısı olmadan da dinlenebiliyor.